Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Yine klasik Elazığ programları, dikkat edelim bütçelerimize. Yani her zaman başarılı bir sonuç alamıyorum Elazığ'da. Her ne kadar ben görsem de e, istediğim sonuçlar gelmiyor. Gördüğüm atlar iyi koşmuyorlar ne yazık ki. O yüzden dikkat edin, şans kurguları yapın, bütçelerinizi aşmayın. Birinci koşusu Maiden'ı dört nolu safkan. Maiden'ı e, Feride veriyorlar, Maiden çıkacak atlar. O yüzden favori. Ben de favori. Kazanması gerekiyor normalde bu. Rakip A G F'ler artık beş. Öncelikle beş Necmi ile bir gibi yedi gibi atlara da dikkat edilmesi gerekiyor. dört olmasa beş olur arkadaşlar burada. Öncelikle gördüğüm bu. İkinci koşusu şart dört, dört yukarı Araplarda. Son yarışı kısa vade yedi olan Taştepe kötü koşmazsa kazanabilir. Tek olabilir. Yani rakip Vital. O da iki yarıştır iyi değil ama bu gruplarda söz sahibidir her zaman için. Sonraki atlardan A G F takip edebilirsiniz bu koşu için. üç. Eksik koşmazsa kazanır. Üçüncü koşu Handikap on dört dişi dört yaşlı Arapların orta mesafeli kum yarışında bu grubu kolay geride bırakan şu yarışında birinciliğinde Zebüş Hanım aynı formunu devam ettiriyorsa kazanır, tek olur. dört, beş, dokuz gibi atlar rakip olarak önereceğim atlar olacaklar. dört beş plase sürprizini dokuz yapabilir. Dördüncü koşu şart üç, üç yukarı İngilizlerde beş nolu Granor. Burada ben de direkt favori koştu. Kazanmasını bekliyorum. Yani böyle sürpriz plase bir tek arayla arkadaşlarımıza öneririm. Yani iyi koşup kazanmasını umuyoruz, bekliyoruz. on bir plasesi olmazsa on bir, dokuz, altı, on yedi gibi atlar ilave edilebilir safkanlar. Beşinci koşu Handikap on beş, dişi handikap üç. Burada da beş dumanlı Parti'nin direkt favori çıktı bende. Geçebildiği bir grupta son yarışını kazanarak geliyor tekrar. Bu mesafede kazanabilir. yedi rakip kilosu ile handikap şartı uyuyor. A G F zaten. bir ve dörde dikkat ediniz. Tek kullanmıyorsanız bunlar da sürpriz yapar bu koşuda.
Altıncı koşu Maiden iki yaşlı İngilizlerde iki nolu safkan. Burada yüksek A G F. For, ben de for. Yani. Maiden grup. Bu orijinli klimat orijini safkanın çıkartılması normal sonuç olur. Yoksa bir burada bende rakip olarak çıkıyor bir nolu safkan. Yedinci koşusu Şart üç dişi yedinci koşu üç yaşlı Araplarda on bir. Bu da Kaysbert'i yarışındaki kaliteli atı durumunda Maiden'a veda ettirilebilir. Favori, ben de favori. Rakip Maiden çıkan atlar içerisinde iki olur. iki tane atımız var Maiden çıkan. iki sürpriz yapar gelir. üç dört bir ayrımsız yazılabilir. sekizinci ve son koşusu da handikap on beş. Handikap üç, orta mesafe. Burada iki at önemli. Apranti indirimli on altı ile on dört nolu safkanlar. Bunlar kilo avantajını ellerinde bulunduran safkanlar. Normalde şartın kazanacak atları bu atlar. on dört, on altı, on altı, on dört. Geçecekleri at da yukarıdaki Quattro olur. Seri bir ikincilikleri var. Gene bir ikinci çıkar. iki. Bunlardan iyi bir yarış gelirse. Kalan gruptan tuttuğunuz varsa yazınız. Yani üç at yeterli görünmekte son ayak. on dört on altı bu iki attan biri de kazanmalı bana göre. Elazığ kısaca aktarabildiklerim bunlar arkadaşlar. Favoriler ağırlık çıktı. Yani kazanacak atlar gördüğüm kadarıyla favoriler. Umarım yazdığımız gibi gelir. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.